Don. Gel gel. Kim yaptı bunu gördün?
Araba çarpmış.
E burada şey şikayet oluşturalım da. Tamam tamam tamam. Bunun cezasını ödeteceğiz. Haydi'yi arayalım. Haydi'yi arayalım gelsin buradan kameralardan bulurlar. Tamam aşkım tamam. Tamam çocuğum.
Çarpan gitmiş mi abi?
Tamam anlıyorum seni bebeğim.
Vurmuş kaçmış mı?
Görüyor musun nasıl şey olmuş? Tamam tamam. Trafik kazası ne olmuş? Adam yavru köpek çarpmış. Annesi babası. Alo. Şey araba çarpmış. Biz Sokak Hayvanları Derneği'ndeniz. Koruma Derneği'ndeniz. İşte şey bize de ihbar geldi. Biz de geldik. Şimdi Haydi'yi aradık. Haydi'ye ihbarda bulunduk. Haydi'yi herkesin öğrenmesi lazım aslında. Haydi çok güzel bir program. Ee, e, emniyet birimimize e, bağlı bir e, birim orası da. Emniyet müdürlüğümüze bağlı bir birim. Orayı arıyorsunuz böyle bu durumlarda işte bu hayvanlara çarpan insanlara cezaları veriliyor. Hayvanlara, sokak hayvanlarına işkence eden, e, onlara karşı suç ihlalinde bulunan herkese ceza yazılıyor. E, Haydi programı çok güzel bir program. Aynı zamanda Doğa Koruma Milli Parkları da e, ve belediye barınağını da devreye sokarak e, hayvanlarla ilgili herhangi bir e, yaşanmış bir suç ihlali varsa bunun üzerinde çözümler üretiliyor ve bunu yapan kişilere de ceza, işi, ceza işlemler uygulanıyor. E, caydırıcı bir program, caydırıcı bir çalışma. Bizler memnunuz. E, işte böyle bu durumlarda tabii çok kötü oluyoruz. Yani insanlar çarpıp kaçıyorlar. Bunu yapmasalar, biraz ilgilenseler böyle kötü şeyler olmayacak ama maalesef sorumsuz insanlar yani. Ölmüş annem, ne yapayım ben? Başka bebeklerin yok mu?
Derman arabalara da saldırdı.
Ha?
Arabalara da saldırdı anne.
Başka bebeklerin yok mu kızım?
Arabaların ezdiğini biliyor. Aracın ezdiğini biliyor. Araca saldırdı.
Ne kadar ağır bir şey, kötü bir şey değil mi? Ya şu an içim parçalanıyor benim yine.
Evet.
Kızım ya, of, yapacak hiçbir şey yok bebeğim. Vallahi götürürdüm bir yerlere. Ölmüş.
Ne oldu? Ay.
Ölmüş annem, ölmüş. Ne yapalım? Vurmuş birisi, kaçmış. Anne baksanıza. Hadi.